Herkese merhaba, ben Sümeyra Teymur. Apple'ın en değerli ürünü hangisi? 5699 TL'ye olan AirPods Max mi? 20.000 TL'ye yakın etiketi olan iPhone 12 Pro Max mi? Ya da 500.000 TL'nin üstünde satılan Mac mi? Hayır, bunların hiçbirisi değil. Apple'ın en değerli ürünü Apple ekosistemi. Apple ekosistemi elinizle tutabileceğiniz, gözünüzle görebileceğiniz bir ürün değil. Yani bir Apple Store'a gidip ben Apple ekosistemi almak istiyorum diyemezsiniz. Apple ekosistemi birden fazla Apple ürününü bir arada kullanmak ve bu sayede gerçekleşen kullanıcı deneyimidir. Örneğin telefonum iPhone, tabletim iPad, bilgisayarım MacBook, kulaklığım AirPods, saatim ise Apple Watch. Bu cihazların hepsinin ortak özelliği Apple marka olmaları. Ama tek özellikleri Apple marka olmaları değil. Bunların en önemli özelliği çalışırken birbirleriyle konuşmaları ve birbirleriyle senkronize olmaları. Şöyle düşünelim. Mesela evinizde buzdolabınız var. Markası ne olsun? Diyelim Arçelik. Çamaşır makineniz de Arçelik, bulaşık makineniz de Arçelik. Elektrik süpürgesi alıyorsunuz, onu da Arçelik. Yani evinizde kullandığınız birden fazla Arçelik marka ürün var. Fakat bir Arçelik ekosistemi içerisinde değilsiniz. Çünkü bu cihazlar çalışırken birbirleriyle konuşmuyorlar ve birbirleriyle senkronize olmuyorlar. Yani örneğin Arçelik marka bulaşık makinenizin olması Arçelik marka çamaşır makinenize ek özellikler katmıyor gibi düşünebiliriz. İşte Apple ürünlerini bir arada kullandığınızda bunlar birbirleriyle eşleşerek çalıştıkları için ekstra bir takım özelliklere sahip oluyorsunuz. Örneğin telefonum iPhone. Bilgisayar olarak da MacBook tercih ettim. Böylece ne oluyor? Mesela telefonuma eklediğim bir kişi bilgisini anında bilgisayarımda görebiliyorum. Ya da telefonumda çektiğim bir fotoğrafa anında bilgisayarımda ulaşabiliyorum. Telefonuma gelen FaceTime aramasına bilgisayarımdan cevap verebiliyorum. Veya bilgisayarımdan bir metni kopyalayıp telefonuma yapıştırabiliyorum. Telefonumdan bir metni kopyalayıp bilgisayarıma yapıştırabiliyorum. Bunların hepsi küçük detaylar. Ama bu cihazları kullanmayı çok keyifli hale getiren küçük detaylar. Hele bütün cihazlarınız Apple marka ise bu cihazları bir arada kullanmak acayip zevkli hale geliyor. Yani bir cihazdan öbürüne atlıyorsunuz. Mesela telefonuma gelen bir mesajı Apple Watch'ımdan görüp buradan cevap verebiliyorum. Ya da telefonuma gelen FaceTime aramasına tabletimden cevap verebiliyorum. Bilgisayarımda bir dosya üzerinde çalışmaya başlayıp bilgisayarımı kapatıp akşam eve gidip aynı dosya üzerinde çalışmaya tabletimden devam edebiliyorum. Böylece aslında hangi cihazla çalıştığım çok önemli olmuyor ve ben sadece yaptığım işe odaklanıyorum. Yok o dosya bilgisayarımda kaldı, yok fotoğraflarım telefonumda kaldı, yok onun şifresi neydi gibi dertleriniz olmuyor. İşte Apple kullanıcıları Apple ekosisteminin getirdiği bu rahatlıktan ötürü Apple'dan başka herhangi bir cihaz kullanamıyorlar. Peki Apple bu ekosistemi nasıl oluşturuyor? Birincisi, Apple'ın cihazlarda hem donanımı hem de yazılımı kendisinin yapıyor olması. Yani bu telefon iPhone, Apple marka. İçerisindeki işletim sistemi iOS, yine Apple marka. Fakat bu telefon Galaxy, yani Samsung marka. İçerisindeki yazılım ise Android, yani Google'ın.
Apple cihazlarda hem yazılımı hem de donanımı kendisi ürettiği için cihazların çok daha stabil çalışmasını sağlayabiliyor. Çünkü yazılım geliştirirken bunu cihazların teknik aksamına göre yapıyor. Veya işte yazılımla ilgili ekstra bir özellik düşündüğünde cihazların teknik aksamını da ona göre değiştiriyor. Ve bütün bu cihazlarda aynı teknik aksamı kullandığı için bu cihazların birbiriyle konuşması ve birbiriyle senkronize olması çok daha sağlıklı ve stabil oluyor. İkincisi ise Apple ID. Yeni bir Apple cihaz aldığınızda veya ilk defa bir Apple cihaz kullandığınızda bir Apple ID oluşturmanız gerekiyor. Yani Apple'da bir kullanıcı oluşturuyorsunuz. Ve bu cihazlardaki bütün verileriniz bu Apple ID'nizle eşleşiyor. Yani telefonunuzdaki kişiler, çektiğiniz fotoğraflar, kullandığınız aplikasyonlar, aktivite bilgisi, sağlık bilgisi, aklınıza gelebilecek her şey bu Apple ID'nizle eşleşiyor. Ve aynı Apple ID ile mesela bir iPad'e ya da bir MacBook'a giriş yaptığınızda Apple bu cihazın sizin olduğunuzu anlıyor ve bütün bu verileri o cihazlara da direkt olarak yüklüyor. Böylece bütün verilerinizi ikinci aldığınız cihazda da hemen anında bulabiliyorsunuz. Üçüncüsü ise iCloud. iCloud, Apple'ın sahip olduğu bulut depolama sistemi. Bütün bu sözünü ettiğim verilerin hepsi Apple ID'nizle eşleşen iCloud hesabınızda depolanır. Yani telefonunuza eklediğiniz kişiler, kullandığınız aplikasyonların backup'ları, fotoğraflarınız, şifreleriniz, e-mailler, yani bütün bu cihazlardaki bütün veriler aynı iCloud hesabınızda depolanır. Mesela diyelim bir fotoğrafı tabletimden de çeksem, işte telefonumda da fotoğraf çeksem ya da bilgisayarımda da fotoğraf çeksem hepsi benim Apple ID'imle eşleşen iCloud hesabında birleşiyor. Ve bütün bu cihazların hepsine aynı iCloud hesabı üzerinden servis ediliyor. İşte Apple bu üç özellikten ötürü çok güçlü bir ekosisteme sahip. Apple'ın böyle güçlü bir ekosistem oluşturmasının iki tane sebebi var. Birincisi kullanıcı deneyimini en üst seviyeye çıkarmak. Az önce sözünü ettiğim küçük detaylardan ötürü Apple cihazları bir arada kullanmak çok keyifli ve çok stabil, aynı zamanda çok kolay. İkincisi ise tabii ki ticari. Yani bir kişiye birden fazla Apple cihaz satmak. Örneğin iPhone'u olanlara Apple Watch satmak ya da tableti olanlara Apple Pencil satmak ya da MacBook'u olanlara AirPods Max satmak gibi. Veya tek bir kişiye bu cihazların hepsini satmak. Peki Apple bunu yaparken başarılı mı? Yani kendime bakarak söyleyebilirim ki gayet başarılı. Umarım bu videom faydalı ve bilgilendirici olmuştur. Apple ekosistemi hakkındaki düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda mutlaka benimle paylaşın. Bu türde videoların devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.